Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İvrindi Gençlik Merkezi Akıl ve Zeka Oyunları Kulübü olarak bir oyun önerisinde bulunacağım. Bu oyunumuzun adı Reversi oyunu. Reversi oyunu beş yaş ve üzeri herkesin oynayabileceği iki kişilik çok güzel bir oyun. Bu oyun akıl yürütme, strateji geliştirme, hızlı düşünme gibi becerileri geliştiren bir oyun. Oyun altmış dört birim kare üzerinde siyah bir tarafı siyah bir tarafı beyaz renkteki taşlarla oynanan bir oyun. Bu oyun siyah ve beyaz renkteki taşların tam merkeze çapraz şekilde dizilimi ile başlıyor. Oyuna kimin başlayacağına ve hangi renkte başlayacağına kurayla karar veriliyor arkadaşlar. Oyuna, e, oyundaki amaç rakip taşı hamleyi yaptıktan sonra ortaya almak. Kendi rengimizdeki taşların ortasına almak. Bunu yapıp kendi, rakip taşı kendi rengimize çevirmeye amaçlayacağız arkadaşlar. Diyelim ki siyah taşa sahip kişi oyuna başladı. Hamlesini buraya yaptı ve buraya oynadı. Oyun sırayla devam ediyor. Sıra beyaz bir taşa sahip kişiye geçtiği zaman bu da aynı şekilde bu şekilde bir oyun sergilemiş olacak. Oyun dediğim gibi sırayla devam ediyor. Ve oyundaki kurallardan biri şu arkadaşlar. Eğer son oynadığınız taş rakip iki köşedeki rakip taşı aynı anda ortaya alıyorsa bu hamle ile aynı anda rakip taşların ikisini de kendi renginize çevirebilirsiniz. Yani burada oynadığınız son taş önemli arkadaşlar. Son taşı oynadığınız zaman eğer rakibin birkaç tane taşını ortaya alıyorsanız burada avantaj sağlamış oluyor ve birçok sayıdaki taşı kendi renginize çevirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar oyundaki kurallardan biri ise şu. E, ortaya aldığınız taşların sayısı önemli değil. Önemli olan taşları kendi, e, rakip taşı hamle yaptığınız zaman kendi renkteki taşlarınızın ortasına almak. Bu iki, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, e, bunun sayısı önemli değil. Önemli olan yatay, dikey veya çapraz şekilde hamle yaptığınız zaman sayısına bakmaksızın rakip taşları ortaya almak ve kendi renginize çevirmek olacak arkadaşlar. Arkadaşlar oyundaki kurallardan biri şu. Oyun merkezden çevreye doğru ilerliyor. Yani e, stratejik hamlelerden biri köşeleri kapmaktı. Yani burada kafanıza göre taş koyamazsınız hani herhangi bir köşeye. Burada amaç e, taşı koyduktan sonra hamle yapıp e, kendi renginize rakip taşı çevirmek olacak. Arkadaşlar dediğim gibi oyun sırayla devam ediyor ve e, bu şekilde oyun ilerlediği zaman e, sonunda ise şöyle bir durum olacak. Oyunda, oyun sonunda en çok e, renkteki taşa sahip olan oyunu kazanmış oluyor ve bu şekilde oyun sonlanmış oluyor. Oyunda taşlar arkadaşlar e, ortaklaşa kullanılıyor. Yani bir tarafın taşı bittiği zaman rakipten taş alıp hamle yapabilir, oyunu oynayabilir. Oyun dediğim gibi çok keyifli, güzel bir oyun. Şimdiden sizlere keyifli oyunlar dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere.